Merhaba arkadaşlar, ben Ufuk. UfuK Oynuyor kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere internet üzerinden alışveriş yapmak için gerekli olan kredi kartının alternatifi olan İninal kart tanıtacağız. Yanımda Umut var. Merhaba Umut, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Elimizdeki kart İninal kart. Bu ne işe yarar?
İninal kart internetten alışveriş yaparken veya dışarıda herhangi bir yerde alışveriş yaparken kullanıma hazır bir alışveriş kartıdır. Her yerde kullanıma hazır bir alışveriş kartıdır.
Peki bunun diğer bankaların verdiği kredi kartlarından ne farkı vardır?
Şöyle bir farkı var. Bankaların vermiş olduğu kredi kartı, yani bankalara ait kredi kartlarında bir bankaya hesap açtırmanız gerekiyor. O bankada bir hesabınız olması gerekiyor. Kimlik numaranızın, adınızın, soyadınızın kayıtlı olması lazım. Ev adresinizin kayıtlı olması lazım. Yani birçok bilginin olması lazım bankada.
Evet. En büyük
Çünkü bankada hesap açarken zaten birçok kağıda imza atıyorsunuz.
anladım.
Ondan sonra banka size kredi kartı gönderiyor, hesabınız varsa. Ama bu karttan öyle bir şey yok. Herhangi bir bankada kayıtlı değil, hiçbir yere bağlı değil. Hiçbir yerde TC kimlik numarası, adres veya herhangi bir bilgimiz yok.
Olabilir, anladım. Bir yasal zorunluluğu da veya yasal bir yükümlülüğü de yok. Veya
Hiçbir yükümlülüğü yok. Dediğim gibi yani şöyle düşün. Bakkaldan ekmek alır gibi gidip parasını veriyorsun, ekmeği alıyorsun, yiyorsun. Aynı bu da onun gibi bir şey. Satılan bazı satış noktaları var. Satış noktasına gidiyorsun, alıyorsun.
bunlar nelerdir mesela? Hemen onlardan bahsedelim. Nerede satılıyor bunlar?
Migros'larda var, Migros Jet'lerde var, Tansaş'larda var, PTT merkez şubelerinde var ve seçkin gazete satış noktalarında var. Oradan
Alabiliyoruz. Peki kredi kartlarında genelde yaşı 18 doldurmuş kişiler alabiliyor. Peki yaşımız bundan daha küçükse alabiliyor muyuz?
tabii ki bunda herhangi bir yaş sınırlaması yok. Yani 7'den 70'e, 7'den 70'e herkes kullanabilir.
Evet, bu bakımdan güzelmiş. Peki kaç para bu kartın ücreti?
Kartı alırken 5 TL kartın bir ücreti var. 5 TL'yi veriyor ekrana.
Kartı göstereyim arkadaşlara.
Normal bir kredi kartı bu. Yani kredi kartı gibi daha doğrusu. Kredi kartı değil. Normal bir 5 TL verdikten sonra kartı alıyorsunuz. Boş bir şekilde alıyorsunuz. Daha sonra bunun içerisine para yüklüyorsunuz. Yüklediğiniz para kadar da alışveriş yapıyorsunuz.
Yani ön ödemeli kart dedikleri bu olsa gerek.
Evet. Satın al, para yükle ve kullan. Yani 3 aşamadan oluşuyor. Satın alıyorsun, para yüklüyorsun ve kullanıyorsun.
Anladım. Bunun için dediğimiz gibi Migros'lardan, Migros Jet'lerden, Tansaş'lardan ve postanelerden alabiliyoruz.
Evet, orayı söyledik.
Onun dışında söylemediğimiz şey var mı? Para bittikten sonra bir daha para yüklersek ne gibi şeyler bizi bekliyor?
Tekrar örneğin bunu aldık. 5 TL karşılığında boş bir şekilde içerisine para yükledik ve kullandık. Ve içerisindeki para bitti. Tekrar gidiyoruz yine satış noktalarına. Kartı veriyoruz. Kaç para yükleyeceksek para veriyoruz. Örneğin 100 TL verdik.
Ve yükledik kartın içerisine. Bunda Migros ve Migros Jet'lerde, Tansaş'larda 2 TL komisyon kesiyor. 2 TL bir masrafı var kartın.
Anladım. Peki masraf vermeden karta para yüklemek istiyorsak ne yapmamız lazım? Sıfır masrafla
Masraf vermeden yapmak için de ING Bankası'nın ATM'leri ve PTT Matikler var. Yani bankaların ING Bankası'nın ATM'sinden yüklersek masraf vermeden, komisyon ücreti vermeden para yüklemiş olabiliriz.
yükleyebiliyoruz.
Veya EFT yöntemiyle de para gönderebiliriz karta.
Gönderebiliyoruz. Peki normalde bankaların verdiği kredi kartlarında bildiğimiz gibi yıllık ücretleri var veya aylık ücretleri var. Bunda öyle bir sınırlama veya öyle bir zorunluluk var mı?
Tabii bunda da bir yıllık ücret yok, pardon, aylık ücret var.
Aylık, evet.
Aylık ücrette her ay başına 1 TL kesiyor. Kartın içerisinde eğer para varsa 1 TL'yi o ay için kesiyor. Örneğin bu ay şöyle bir güzelliği var ama eksiye düşmüyor. Örneğin bu ay kullandınız, 1 TL'yi kesti karttan. Daha sonraki ay siz para yüklemediniz ve kartın içerisinde hiçbir para yok. Dolayısıyla siz eksi 1'e düşmüyorsunuz. Yine devam ediyor. Siz kartın içerisine para yüklediğiniz zaman o mevcut ayın masrafını 1 TL olarak alıyor. Böyle bir artısı var yani.
Anladım. He. Yani 5 ay boyunca kartı kullanmadın, içinde hiç para yok.
Hı hı.
5 ay boyunca parayı kullanmadı, içinde olmadı zaten çekemiyor. Para yüklediğin zaman da o ayın sadece kullandığınız ayın içindeki 1 TL alıyor.
Evet.
Diğer aylara yansımıyor.
Evet.
Evet.
Yani borcu, kartın hiçbir şekilde borcu oluşmuyor yani.
Evet, o zaman anladığım kadarıyla bu kart ilk önce 18 yaş altı internetten alışveriş yapmak isteyen arkadaşlar için geçerli. İkincisi internete kart bilgilerini paylaşmak istemeyen insanlar için. Çünkü bu kartın içinde belli bir limit var veya belli bir para var. Onu kullanıyorsun ama kredi kartında kredi kartının limitleri daha yüksek oluyor. İçinde sizin haberiniz olmadan tüm hesabınızı boşaltabilirler veya aylık sizden sürekli para çekebilirler. Bu bakımdan güvenliği %90 arttırmış oluyor bu kart. İninal kart gerçekten başarılı bir kart.
Mastercard yazan şu logonun olduğu her yerde, şöyle göstereyim. Mastercard logosu birçok yerde var. Marketlerde, alışveriş mağazalarında, AVM'lerde
Artık Mastercard'ı birçok POS cihazı destekliyor zaten.
tabii oralarda kullanabilirsiniz.
Birçok firmada buradan alışveriş yapılabilir. Onun dışında ben bundan alışveriş yaptım. Atıyorum içinde bir ay önce yüksek miktarda para yükledim ve kullandım. En son şu anda kartımda kaç para var bunu bilmiyorum. Bunu nasıl öğrenebilirim?
O da güzel. Evet, kartın içerisinde ne kadar para olduğunu hatırlamıyorsanız, bilmiyorsanız onun için şöyle bir uygulama var. İninal Cüzdan diye bir uygulama var. App Store'dan veya Google Play'dan İninal Cüzdan uygulamasını indiriyorsunuz cep telefonunuza. Cep telefonunuzdan kartın içerisindeki miktarı görebiliyorsunuz. Ne kadar para kaldığını görebiliyorsunuz.
Evet, çok güzel. O zaman arkadaşlar kartı tanıtmış olduk kısaca. Bununla internetten alışveriş yapabilirsiniz. Sony Store'dan oyunlar indirebilirsiniz. Steam'den oyunlar indirebilirsiniz. Veya internet üzerinden alışverişler yapabilirsiniz. İndirdiğiniz programların lisansını alabilirsiniz. Birçok şeyde kullanabilirsiniz. Bunun için büyüklerinizden kredi kart bilgilerini istemenize gerek yok. Artık kendi harçlığınızı biriktirip karta para yükleyip bunu kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.